Asgari ücret sence ne kadar olur? Var mı bir öngörün ve bu asgari ücret hakkındaki düşüncen nedir?
Şimdi şu şekilde asgari ücret çekirdek bir aileye yetmiyor. Öyle asgari ücretin hesaplanma neye göre hesaplanmış? Başta bunu kaç kişilik bir aile fertlerine göre hesaplanmış bu. Bu gidişle pek de bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu gidişle bir farklılık olur, bir değişiklik olur. Umarım. Düşünmek lazım, bunu araştırmak lazım. Kime göre hesaplanmış?
2023 yılında değişim olacak mı peki?
Ya olacağına inanıyorum çünkü büyük bir azınlık Z kuşağı geliyor. Z kuşağında şu anki durumdan memnun olmadığını düşünüyorum.
Asgari ücret, asgari ücret diye bir şey artık yok. Yok para oldu artık. Asgari ücret diye bir şey yok.
En az 4 olması lazım.
Olur mu?
En az yani.
Olmaz.
Kaç olur?
Olmaz da bizim umudumuz öyle yani.
Hayal.
Yine aynı mı olacak? 3250 falan.
Biraz sanki daha yüksek olacak gibime geliyor.
Seçim var ya, belki 3500 yaparlar.
Yani 3,5 olur gibime geliyor.
Yok yavrum, ne seçimler gördük biz ya. <laughs> Ne seçimler gördük biz, hiçbir zaman asgari ücretin öyle olduğunu görmedik yani.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Biz de bugün asgari ücreti soruyorduk ama
Asgari ücret 2800 lira. Kime yetiyor? Şu an 1000 lira kira veriyorum. Kime yetecek? Bir tane kardeşim var, okutuyorum. Eski hükümlüyüm, çıktım. Kimse bizi işe almıyor. Devlet diyor ki hükümlülere destek var. Hani destek? Koşturuyoruz abi, iş kura gidiyoruz.
destek şart.
Hayır, destek yok ki. Sadece hani sanalda görüntü yani, anlıyor musun? Başka hiçbir şey değil yani. Hani sadece laf, icraat yok yani abi. 2800 lirayla geçinemiyoruz yani abi. Bu bir gerçek yani.
Sizce ne kadar olur, son olarak öngörünüzü alayım.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama ama olması gereken 4000 lira ya. Ben hani bu şu anki piyasada 4000 lira yani. Bir kazak alacaksın anasını satayım alamıyorsun. Bir pantolon alacaksın alamıyorsun. Doğru mu? He? Ne yetecek? Ne alacaksın? Nasıl ev alsan alamazsın. Araba alsan alamazsın.
Ev nereye alıyorsun canım evden?
Evi nasıl alacaksın ya? Hep kirada mı sürüneceğiz biz yıllarca? Yazık değil mi bize? Şu an orta derecede geçinen yok. Ya fakir var ya zengin var. Doğru mu?
Bence asgari ücreti artık Erdoğan alması lazım. Bence işçilerin artık patron olması lazım. Duyuyorsa Erdoğan bunu yayınlayın ama.
Yayınlayacağım abi.
Tamam mı? Bu insanlara saygısızlık yok.
Saygısızlık yok abi. Yayın.
İnsan gibi söylüyorum. Bu insanlar her şeyi hak ediyor. Oyunlarla doğduk, oyunlarla büyüdük. Ama maalesef oyun oynamayı öğrenemedik. Sevgiden yanayız, şefkatten yanayız, merhametten yanayız. Biz insanlıktan yanayız. Biz kemalden de yanayız. Atatürk'ü ezdiriyorlar. Atatürk'le oynuyorlar. Ben halka sesleniyorum buradan. Onlar oyu moyu hak etmiyor. Anlatabildim mi? Oy moy hak etmiyor bu insanlar. Bunlar sadece kuru siyaset, başka bir şey yok yani.
Yaparlar mı efendim?
Yapması gerekiyor.
3500 en az.
4000. Çünkü geçinemiyoruz. Ev kira, elektriği, suyu, faturası, yemeğe para kalmıyor. Aç millet.
Şimdi şöyle oluyor. 4000 yaparlarsa bu patronların hepsi işçilerini çıkartır. Çünkü onların da yani 4000 yaptıkları zaman
Suriyelileri alsınlar. Onlar daha ucuz çalışıyor.
o vergiyi almaması lazım.
Türk'ü düşünmesi yok ki.
Maalesef.
Türk milletini hiç kimse düşünmüyor.
Ne olacak bu Türklerin sonu abi?
Satılacağız köle olarak. En baştan gelmesine, ilk defa gelmesinde verdim. Asla. Gitmesini istiyoruz evladım, gitmesini istiyoruz. Yeter yani.
Hanımefendi, ben inanıyorum çıkacağız bu işlerden. Türk'le her şey olur ama asla köle olmaz ya.
İnşallah. İnşallah.
Kurtulacağız bu işlerden.
İnşallah.
Sağ olun efendim.
Bitirdi. Bitti. Teşekkürler.
Asgari ücrette yaşam alanımız yok. Bu enflasyonda, bu hayat pahalılığında, bu işsizlikte.
İmkanı yok.
Tabii beyefendiler saraylardan çıkmadığı için görmüyorlar. Çarşıya pazara hiç inmediği için bilmiyorlar. A Haber'i izleyince ülke Norveç gibi, pazara çıkınca gerçekler ortada. Diyecek bir şey yok. Ne diyebiliriz ki?
Vallahi açlıktan ölüyoruz abi. Kiralı almış gitmiş başına. Yapacak bir şey yok. Yani Türkiye'de yaşanmaz. Bitmiş Türkiye.
Ne kadar olur peki asgari ücret? Şu an 2800, 2800 şaka gibi bir rakam, bir ev kirası.
Şaka gibi rakam. Zaten emekliyiz. Aldığımız 2500 lira para. Beğenmedin ev kirası 3,5 lira. Nasıl geçineceksin? Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
İmkanı yok.
Türkiye'yi bitirdi baştakında. Vatandaş halkı düşünmüyorlar. Hep kendi menfaati cebini düşünüyorlar.
Sıkıntılı bir durum. Yani bundan fazla da çok bir şey yapılacağını sanmıyorum. Çünkü Türkiye ekonomisi oldukça sıkıntılı bir durum. Fazla da bir şey söylemeyeyim.
3500 olmaz mı?
Zor gözüküyor.
Sanırım 5000'in altında olmaması lazım. Yaşayacaksa millet.
Patronlar herkesi kovar abi. Herkes bir işçi çalıştırır ya.
Şimdi kovmuyorlar da ne yapıyorlar?
Hadi.
Aynı şey.
Asgari ücret pek fazla bir umudumuz yok yani pek fazla bir beklentimiz de yok.
3500 olur mu?
Zannetmiyorum.
3200 civarlarında mı kalır?
O civarlarda.
3200 yeter mi peki?
3200 bir kira 1000 lira olmuş. Elektrik, su 1500. Yani evin giderleri. Adam ne yiyecek?
1000 liraya kira nerede buldun sen ya? Var mı 1000 liraya kira?
Ben burayı bilmiyorum. Yani ben burayı bilmiyorum.
Ha.
Ama ben öngörüm yani 1500 olur, 2000 olur. Yani yetmiyor. Yetmiyor. Yani bu ülkenin bu duruma düşmesi yani çok acı bir şey. Çok kötü bir şey.
Dolar da 10 oldu biliyorsun. Yani olmak üzere 9.90.
Yok, bir şey olmaz ya. Dolar, biz paramızı, maaşımızı dolar almıyoruz sonuçta.
Değil mi? Bir ekonomi bakanı bunu söyledi ya.
Değil mi?
Karikatür gibi değil mi?
Yok ki bize olsaydı zaten dolar harcardık. Yok ki bizde.
Hocam bir bu hükümetten hiçbir şey beklemiyorum ya.
Parası.
Artık bırakın gitsinler.
Gitsinler mi?
Gitsinler.
Abi gitsinler mi?
Yeter.
Kim?
Ha, hatırladım. <laughs> Seni hatırladım abi. Abi ne oldu böyle ya, dolar 10 TL? Hala destekliyor musun Erdoğan'ı?
2023'ü bekleyin.
Hala destekliyor musun abi?
2023'ü bekleyin. 2023'ü bekleyin.
Var mı bir şey? Abi bak sarma yiyorsun, yargı dağıtıyorsun.
Çok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. <laughs>
Bu asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun?
Yani abi 3800 demişlerdi sanırım, değil mi? Yani 3800 olacak gibi şeyler vardı.
2008 yani tabii 1000 lira çok büyük iddia ama.
3500'e düştü ondan sonra. Yani abi bence 3500 bile az yani.
Olur mu sence 3500?
Bu kaçan paraların arasında yani bize de yedirsinler biraz ya. Bize de yazık abi.
Değil mi? Şimdi Müslüman Müslümanın dostudur tamam da bizim Afganistan'la sınırımız yok abi. Hiç iyiye gitmiyor bu ülke abi.
Yani birçok problem var çözülmesi gereken. Muhalefet de çözeceğini iddia ediyor. Değişir mi sence hükümet?
Hükümet mi?
Evet.
Hükümet değişir de abi. Değişecek bence zaten.
Değişecek mi?
Bu düşeceğini anladı bence ama yani Sayın Cumhurbaşkanımız. Ama gitse de abi 40 sene bunlar devam ettirir hükmünü. Çünkü herkes bunların adamı artık.
Kadrolar değişmez mi diyorsun yeni sistemler geldiğinde?
Bence değişmez. Çünkü cezaevlerine attılar hep adamlar abi. Mahkemeleri bile olmuyor. Adamlar suçsuz yere bir ton gazeteci yatıyor. Aa nasıl oy veriyorlar anlamıyorum yani.
İş biraz kardeşim oydan değil ideolojiden de çıktı. Artık din gibi bir şey oldu bu partiler.
Ya biz cahilizdir abi onlara göre. Yani geri çocuğuz yani onların gözünde ne konuşuyoruz ki? Ama ne bileyim biz gençlere yazık ediyorlar yani bu ülkede. Ne gençler var. Bak mesela biz de parlak <laughs> gençleriz ama abi parlayamıyoruz.
2800'den 3500 bilmiyorum.
Zor.
Bence zor görünüyor.
3250 galiba.
Yani net bir rakam söyleyemem ama 3.5'a belki yaklaşır ama 3500 ve üzeri yapacaklarını düşünmüyorum açıkçası.
Havada öyle bir koku var. 3250. Asgari ücret sizce ne kadar olur? Var mıdır öngörünüz?
Değişen bir şey olmaz be kardeş.
Olmaz değil mi?
İstediği kadar asgari ücret yükselsin. Türk parasının değeri aşağıya indikçe başarılı olamayız ekonomide.
Vallahi zaten en az 4500-5000 lira olmalı bir insanın normal bir şekilde yaşayabilmesi için.
Doğru. Olur mu peki?
Zannetmiyorum. Ne var ki bütçede bir şey yok ki ola.
3500-4000 arası.
Yaparlar mı o kadar?
Umarım yaparlar.